Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum ilk nesil Bmw X5. Test konuğum olan aracı Ankara Ototurkuaz Premium'dan temin ettim. Bu otomobilin en önemli özelliği henüz daha 148 bin kilometrede olması. Üstelik 2007 model olmasına rağmen. X5'in E53 kasa kodlu versiyonu ile birlikteyiz. Bu otomobil BMW'nin ilk üretmiş olduğu SUV modeli. BMW bu otomobile SUV yerine SAV demeyi tercih ediyor. SAV da spor aktivite aracı anlamına geliyor. Araç Eylül 1999 yılında üretime başladı ve 2007 yılında üretimi sonlandı. Toplamda 467.995 adet üretildi bu otomobilden. Tasarımcısı Chris Bangle. Araçla birlikte dünya üzerinde benzinli olarak 3 litre M54 6 silindirli, 4.4 ve 4.6 litre M62 8 silindirli, 4.4 ve 4.8 litre N62 8 silindirli motorlar. Dizel olaraksa benim test konuğum olan otomobilin üzerinde de bulunan BMW'nin M57 adını verdiği sıralı 6 silindirli 3 litrelik bir dizel motor görev yapıyor. Araç 5 ileri düz, 5 ve 6 ileri manuel, yine 5 ve 6 ileri otomatik şanzımanlarla geliyor. Benim test konuğum olan araçta ZF 6 HP olarak adlandırılan 6 ileri tork konvertörlü bir şanzıman bulunuyor. E53 kasa X5 Land Rover'ı BMW firmasının satın almasından hemen sonra geliştirildi. Araç özellikle yokuş iniş sistemi ve arazi yönetimi ile ilgili bütün verileri Range Rover L322 kodlu araçtan direkt olarak aldı. Hatta çift açılabilir bagaj kapağı da yine maliyeti düşürmek için direkt olarak Land Rover firmasından alınmıştı. Aracın bilgi eğlence sisteminin tamamı, Bluetooth bağlantısı, bunlar da Land Rover modelleriyle aynı. E53'ün tasarım çalışması aslında ilk defa 1994 yılında başladı. 1996 yılında Chris Bangle da buna dahil oldu ve patentleri alınmaya başlandı. Bu otomobilin tasarım patentleri tam olarak 10 Haziran 1998 yılında alınmıştı. Test konuğum olan aracın üzerindeki motor 218 beygir güç ve 500 Nm tork üretiyor. Aracın aerodinamik sürüklenme katsayısı 0.35. Toplam ağırlığı 2.2 ton civarında olan otomobilin 0'dan 100 km hızlanması 8.8 saniye. 4 çeker, 2 tonun üzerinde tork konvertörlü şanzıman, 8.8 saniye gayet güzel bir 0-100 değeri BMW firmasından beklediğimiz bir performans. Yakıt tankı 90 litre bu otomobilin. 620 litre bagaj hacmiyle geliyor ve motoru Euro 4. 53 X5'in bir de davası var arkadaşlar. Bundan da bahsetmek istiyorum. Madem konumuz otomobil gazeteciliği, aracın tarihinden biraz daha detaylı bahsedelim istiyorum. Bu otomobil Shanghuang SCEO isimli bir Çinli firmanın üretmiş olduğu otomobille davalık oldu. Aracın fotoğrafını buraya koyacağım. X5'in neredeyse aynısını kopyalayıp Almanya'da satmak istemiş abiler. Öyle olunca BMW bir dava açmış ve bu davayı da kazanmış arkadaşlar. Bu da bir dipnot bilgisiydi. Bu otomobilin M versiyonu ve bir de zırhlı versiyonu üretilmişti.
Yıla göre değişiklikler yapılmıştı BMW X5'te. 2003 yılında renkler, farlar, cam desenleri değişmişti. 2004 yılında 4 çeker sisteminin çalışma karakteri değişti. 2002 yılında 4.4 litrelik motoru aldı. 2004 yılında yine bagajın üst kısmının kendi kendine kapanma özelliği, römork denge programı ve uyarlanabilir farlar eklendi. Dediğim gibi benim test konum olan otomobil 2007 model. Şimdi bu otomobilin detaylarına geçelim hep birlikte. Bakalım bize neler sunuyor. Ben bu arabayı yaklaşık 2 ay önce Instagram'dan paylaşmıştım. Erdem abi getirmişti. Belki 3 ayda olmuş olabilir. O günden beridir bu arabaya bir program ayarlamaya çalışıyorum. Ben bir süre yoktum, Maraş'taydım falan. Şimdi aldım, çok heyecanlıyım. Gerçekten hayatımda gördüğüm en temiz X5 ile beraberim. Bu otomobil, şimdi söyleyeceğim, keşke benim olsa diyeceğim ve devam edeceğim. Hadi başlayalım. Abi ön tarafta yine BMW'nin standart böbrek tasarımlarını görüyorsun. Burada yine xenon aydınlatmalar var. Çift far yıkamaları var. Çift far yıkama güzel bir detay. Sis lambaları bulunuyor. Ön park sensörleri var. Yan tarafa geçtiğimde 5 kollu jantları görüyorsunuz. Bu jantları 225 50 19 ebadında Hankook marka lastikler sarıyor. Yan tarafına baktığım zaman yan tarafta oldukça küt bir tasarımının olduğunu görüyorsunuz. Cam yüzeyler oldukça geniş. Yukarıda tavan rayları var. Bunlar siyah renkte geliyor. Aslında çok renkli olmaması güzel. Biraz da asillik katıyor. Dodikler hafif kare gibi yapılmış. Etrafı plastik kaplı, marşpiyeller daha çıkıntılı bir plastikle kaplanmış ve tampon altları da plastikle kaplı. Arkasına geçtiğim zaman çamurluk ağızlarının biraz belirgin şekilde dizayn edildiğini görüyorsunuz. Arka taraftaki stoplar BMW'nin bir önceki nesilde üretmiş olduğu 5 serisine benziyor. Aslında bu otomobilin birçok parçası E39 ile aynı, fakat önceki 5 serisine de stop lambaları benziyor. Arka tarafta üzgün bir yapısı var ama ben bu otomobilin gerçekten tasarımını çok seviyorum. Bir tane çeki demirimiz var. Bu da orijinal bir çeki demiriymiş. O yüzden bununla birlikte videosunu yapmak, hazırlamak istedim. Arka taraftaki camın yüzeyi de oldukça geniş. Cam su fiskiyesi yukarıda arkadaşlar, şurada ve silecek buradan çalışıyor. Bu bagaj kapağı elektrik destekli. Elektrikli değil, elektrik destekli. Yani kilit elektrikli çalışıyor. Üstünü açtıktan sonra şuradaki yere şöyle bir dokunduğunuz zaman alt tarafı da açabiliyorsunuz. Burada maksimum 120 kilo taşıyacağını söyleyen bir yazı bulunuyor. Yani ben bunun üzerine oturabilirim. Güzel bir bagaj alanı var. Oldukça büyük bir bagaj alanı var. Burada koltuklar 60'a 40 oranında yatabiliyor aynı zamanda. Yukarıda bir pandizot var. Bu yerinden çıkabiliyor, uzatılıp kısaltılabiliyor. Bununla birlikte bagaj kapağının üst tarafında iki tane aydınlatma var. İçerisinin halı kaplaması oldukça kaliteli. Sol tarafta bir tane alan var. Onu açtığım zaman burada navigasyon için bir DVD ve altılı CD changer'ı görüyorsunuz. Sağ tarafında aynı gözün bir de karşılığı var. Onu açtığım zaman sigorta kutusuyla karşılaşıyorum. Yine sağ tarafta iki tane de çakmaklık bulunuyor. Bu da güzel bir detay. Birçok şeyi buraya bağlayabilirsiniz anlamına geliyor. Şöyle içerisine doğru bir geçelim.
Kilitler ne kadar güzel değil mi? Tıp diye tutuyor hemen. Burada kapı yüzleri hafif yumuşak bir malzemeyle bezenmiş. Şu döşeme renklerini beğendim. Bu döşeme rengini çok bulamıyoruz açıkçası ama şuralar böyle yumuş yumuş abi. Plastik kaliteleri muhteşem değil ama yine de iyi. Alt tarafta kapı içi gözler var. Burada şekerlikler yer alıyor gördüğünüz gibi. İçerisine geçtiğimde içeride iki tane kafalık beni karşılıyor. Orta tarafta bir tane kol dayanağı var. Bunun içerisinden bardaklık çıkmıyor. Bardaklık havalandırma menfezlerinin hemen altından çıkıyor. Bu koltuklar bir hayli genişler ve rahatlar arkadaşlar. Bu koltukları ben bayağı bir beğendim. Buradaki diz baş mesafesi, özellikle baş mesafesi ve aracın ferahlığı muazzam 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 güzel. Arka koltuklar önlere göre de bir hayli yukarıda dizayn edilmiş. Yine alt tarafta tam baldırınızın geldiği yerin altında, yani ayaklarınızın arka tarafında aydınlatmalar bulunuyor. Şaft tüneli neredeyse yok bu otomobilde. Ortada iki tane havalandırma menfezi bulunuyor. Onun altından bir göz çıkıyor. O gözde de iki tane bardaklık. Onun altında yine bir göz daha var. Burası da oldukça kullanışlı. Şöyle arkadan ön tarafa baktığım zaman gerçekten açı muhteşem. Ön koltuklar aşağıda, her tarafı net görüyorum. Bakın şöyle cam yüzeyleri de göstereyim. Abi ne kadar ferahsın arabanın içerisinde ya. Muhteşem bir ferahlığı var gerçekten. Yine bu otomobilde 4 tane tutamak, aydınlatmalar Bestun'un hemen gerisinde yer alıyor ve tavan bağlantı aparatları bulunuyor. Cam tavan açılabiliyor ve içeriye muhteşem bir ferahlık katıyor. Bu otomobilde siyah tavan var ama beni çok rahatsız etmedi. Çünkü içerisi çok ferah. Baş mesafesi X5'te bu şekilde 5-6 parmak civarında. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise şöyle yine 5 parmak dolaylarında burada şöyle gözlerde bulunuyor. Ön tarafına geçelim. Oldukça güzel kapı hissiyatları var. Ön tarafta kapılar tabii daha daha ağır. Burada airbagler bulunuyor. Şuralar yine arkadakilerle aynı kaplamaya sahip. Buralar yumuş yumuş. Bakın abi şurada ambiyans aydınlatmalar bulunuyor. Şu iç tarafta küçük küçük ambiyanslar. Bunlar oldukça güzel. Yine bu otomobilin aynasını şuradan kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Şöyle açabili-, çok hızlı açılıp kapanıyor bir de. 4 cam tam otomatik. Aslında 4 cam tam otomatik değil. 4 cam şöyle çalışıyor. İndirirken basman gerekiyor. Kaldırırken uzun basmana gerek kalmıyor. Burada iki parçalı kapı gözü var. Eşya gözü var gördüğün gibi. Ayrı ayrı. Büyüklüğü de gayet yerinde. İçerisine geçtiğimde buradan da çok ferah bir alan beni karşılıyor. Koltukların gerçekten rahatlığı çok güzel. Bu koltukların iki tarafında da sağ solda da baldır desteği bulunuyor. Bunu manuel ayarlıyorsun. Yine sol tarafta ve sağ tarafta elektrikli koltuk bulunuyor. Sol taraftaki koltukta 3 tane hafıza mevcut. Buradan baldırı yukarı kaldırabiliyorsun. Yukarı aşağı ileri geri ayarlarını yapabiliyorsun. Gerçekten çok güzel ayarlanabilen bir koltuk yapısında olduğunu söylemem gerekiyor. İçerisine bindiğimde sol tarafta otomatik yanan farları, arka ön sis lambasını görüyorsunuz. Burada 3 farklı havalandırma menfezi var. 3 farklı açıda ayarlanmış. Yine direksiyonun sol tarafında burada bir tane tuş var. Buradan direksiyonu elektrikli olarak ayarlamanız mümkün. X5'in makyajlı versiyonu tabii bu. Bu direksiyonda oldukça güzel hissettiriyor. Hız sabitlemesi bulunuyor. Burada yol bilgisayar ayarları var. Şu sinyal kolunun üzerindeki BC tuşundan verileri değiştirebiliyorsunuz zaten. Kadranlar standart. Bu kadranlarda en sevdiğim, en beğendiğim şey yakıtın Litreli gösterilmesi. Orada 20, sol tarafta bulunan 20, 40, 60 ve max aslında yakıt litresini gösteriyor. Max da 90 litre oluyor. Buradan baktığınız zaman kaç litre yakıtınızın kaldığını görebiliyorsunuz. Şöyle bir anahtarı var. Anahtarı da güzel. Şöyle takalım arabanın anahtarını. Bu şekilde açmış oluyoruz. Sol tarafa geçtiğimde burada havalandırma menfezleri, alt tarafta bir tane orijinal BMW ekranı karşımıza çıkıyor. Buradan yol bilgisayarı verilerine erişebiliyorsunuz. GPS'i görebiliyorsunuz. Harita yüklü olsaydı haritayı görebiliyorduk. Bir de destekleyen yerlerde Bluetooth bağlantısı geliyor. Hemen onun altında burada dijital çift taraflı bir klima bulunuyor. Burada yokuş iniş desteği Land Rover'dan alınan bagaj açma tuşu, çekiş kontrol, lastik basıncı ve ön iki koltuk ısıtma mevcut arkadaşlar. Onun altında bir şekerlik ve çakmaklık, 6 ileri şanzımanın kolu burada yer alıyor. Bununla beraber dörtlü flaşör hemen şanzımanın arkasında yer alıyor ve kapı kilit tuşu. Arkasında şöyle iki tane bardaklık var. Bunun yerini bir hayli beğendim. İleri geri gidebilen, şöyle biraz sert gidiyor ama ileri geri gidebilen. Açtığınız zaman iki bölmeli, burada bir telefon tutucusu olan, şu alt tarafında da kocaman bir alan olan bir kol dayanağı gözü bulunuyor. Sağ tarafa geçtiğim zaman içerisi komple kaplı, aydınlatmalı ve kilitli bir torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda burada otomatik kararan iç dikiz aynası bulunuyor. Sağ üst köşesinde pusula yer alıyor ve ışıklı makyaj aynası mevcut. E53 X5'in makyajlı halinin iç ve dış detayları böyleydi. Çok güzel bir araba. Gerçekten maşallah kazasız belasız kullansınlar. Çok temiz bir araba. Şimdi içine geçelim ve bu otomobilin sürüşünden bahsedeyim size. Bakalım bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Uzun zamandır beni ilk defa böyle heyecanlandıran bir X5 ile ya da bir BMW ile beraberim. E53 kasa eminim ki hepimizin çokça sevdiği, özellikle Kurtlar Vadisi dizisinden sonra çokça meşhur olan bir otomobil. Tasarım olarak da Türk insanına ve bu bölgenin, bu coğrafyanın bütün insanlara hitap eden bir yapısı var. Çünkü küt hatları var. İrice bir otomobil. İrice ve küt hatları olan otomobiller bu bölgenin insan tarafından her zaman çokça sevilmiştir ve sahip çıkılmıştır. Bu da o otomobillerden bir tanesi arkadaşlar. E53 X5'e yani böyle temiz bir versiyonla bulması ve binmesi gerçekten zor. Daha önce benim de yapmış olduğum videolar vardı. Bir tanesi çocukluk arkadaşımın arabasıydı. Bir diğeri de yurt dışından gelen bir arabaydı. Halamızın arabasıydı. Onunla beraber bir video yapmıştık. Bu kez bu nasip oldu. Şimdiye kadar benim de binmiş olduğum, dediğim gibi en temiz X5 bu araba. O yüzden gönül rahatlığıyla bu videoda bütün detayları anlatabilirim. Çünkü bir otomobilin eğer böyle temiz bir versiyonu kaldıysa ve bu da teste geldiyse o zaman verdiğim veriler daha gerçekçi oluyormuş gibi hissediyorum açıkçası. Zaten yıpranmış ve eski otomobil olursa testteki arabalar, bunu da size söylüyorum. Böylece başlayayım videoya. Şimdi gelelim biz E53 kasaya. Bu otomobil BMW tarafında ya da X5 nesiller arasında bariz eksiklikleri olan bir otomobil. Ama buna rağmen bariz çok sevilen bir otomobil. Zaten şu benim bir tezimdir. Eksiği çok olan otomobiller çok seviliyor. Çünkü bazı yönleri fazla öne çıkıyor. Mesela bu otomobilin sürüş tarafı öne çıkıyor. Gaza bastığınızda motorun hissiyatı, onları anlatacağım şimdi. Viraja girdiğinizde almış olduğunuz hissiyat gerçekten çok net, çok direkt. Hani BMW'nin o sedan hissiyatını dört çekerle beraber bir sava aktardığı ilk otomobil. Tabii bundan sonraki de tecrübe oluyor. Bundan sonraki tecrübelerde ne oluyor? Kullanıcıların istedikleri şeyler ve diğer firmaların yaptığı şeyler işin içine giriyor. Bir çalışma yapılıyor, işte yalıtım iyileştiriliyor, sürüşten birazcık koparılabiliyor insanlar, böyle şeyler oluyor. Çünkü bu segmentin, bu sınıfın alıcısı böyle şeyler biraz daha istiyor. Şimdi bu arabada ne var? Bu arabada dediğim gibi BMW'nin o saf sürüş hissiyatını alabildiğiniz bir hissiyat var. Argeleri yapılmış, geliştirmeleri yapılmış ama henüz daha bir şeylerden vazgeçilmemiş bir otomobil. Aracın süspansiyonlarından başlayayım. Süspansiyonları sert yapıda arkadaşlar. Çok yumuşak bir yapısı yok. Ha böyle işte normal yollarda falan giderken konforlu hissettiriyor. Ama yani bundan daha konforlu bu segmentte arabalar bindim. Hatta bunun yenileri de bundan daha konforlu. Birazcık sert ama sertliğin avantajı nerede? İşte virajlara girerken yaşıyorsunuz. Bazen bozuk yollara girdiğiniz zaman şey de diyorsunuz. Lan kale gibi araba falan diyorsunuz içinizden. Öyle bir hissiyat veriyor size. Yalıtımından devam edeyim. Yalıtım bu arabada motor sesi abi çalıştırdığın andan itibaren geliyor ama zaten gelsin istiyorsun. Bir dizel motor sesi gibi gelmiyor bu motor sesi. Yani böyle güçlü bir benzinli motor sesi karakteri var. Zaten bu 3 litrelik dizel motoru bak şöyle kükrüyor abi. Bak bu motor kükrüyor. Bu kükreme sesini aldığın zaman vazgeçemiyorsun ve aklının bir köşesinde bu otomobil her zaman kalıveriyor. Ne güzel kükrüyordu, ne güzel yürüyordu diyorsun. Bununla beraber yalıtımı, rüzgar sesi yaklaşık 110'lardan sonra gelmeye başlıyor. Cam yüzeyler bir hayli büyük. İşte cam tavan var, buradaki yüzeyler geniş. Yalıtım anlamında o dönemin BMW'leri çok muazzam değildi zaten. Yalıtım anlamında hep iyi olan bir marka vardı. O Mercedes. Bu Alman üçlüsü arasında o Mercedes'ti. Hatta bir de bir İsveçli'yi dahil edelim, Volvo'yu dahil edelim. O da bunlar gibiydi. Hatta bazen bunlardan da daha zayıf bir yalıtımı vardı ama hep iyi olan firma hep Mercedes'ti. Yeni BMW'lerde ve yeni Audi'lerde bu yalıtım artık Mercedes'e eşdeğer oldu. Ama o dönem üretilen bu E53 kasalarda yalıtım problemi vardı. Özellikle 170-160 gibi hızlarda giderken içeri bayağı bir rüzgar sesi alıyor bu otomobil. Yol sesi de yine aynı şekilde yaklaşık 70 km hızı geçtikten sonra yol sesi de hissediyorsunuz ama arabaya bindikten sonra bu yüksekliğini, çünkü bu arabada bir Land Rover eli olduğu belli. Ya binişin işin çok yüksek, arabada çok yükseksin, arka koltuklar yüksek. Normalde bu BMW'nin yapmış olduğu bir şey değil. Daha basık, daha içeri çökük oturursun. Ama bu arabada hem BMW sürüş hissiyatı hem de bambaşka bir sürüş pozisyonu var. Bunun ikisinin birleşimi gerçekten çok güzel olmuş. Görüş açıları iyi. Zaten kötü değildi çoğu zaman ama dediğim gibi bundaki o yükseklik hissiyatında Land Rover'ın elinin değdiği çok belli. Yani onlara bindiğin zaman, işte bir sporta bindiğinde nasıl bir yükseklik hissiyatı alıyorsan 3 aşağı 5 yukarı bu otomobilde de öyle bir yükseklik hissiyatı Alıyorsun. Bunu sportif bir sürüşle beraber alıyor olman gerçekten güzel. Umarım anlatmak istediğimi aktarabilmişimdir. X5'in direksiyonu. Ya direksiyon sedan versiyonlarındaki kadar hisli değil ama hissiz de değil. Benim burada verdiğim tepkilere etkisi hızlı oluyor. Ama biraz yumuşak bir direksiyon. Hani BMW tarafında bir tık daha sert, bir tık daha net direksiyona alışmışız. Tepkileri güzel, hissiyatı güzel ama netliği bir tık azaltılmış ve bir tık daha yumuşak hale getirmiş. Özellikle ilk çevirmelerde. Sonra o kütlesel ağırlığını hissediyorsun bunun ama ilk çevirmelerde o sertliğini alıyorsun. Neden alıyorsun? Sebebi şu. Bu sonuçta bir SUV model. Aslında BMW'nin anlattığı kadarıyla SUV bir model. Bu SUV modelinde bir tık daha konfor sunmak istemiş olabilirler. O yüzden böyle yapmış olabilir ama ona rağmen hissiyat, araba kaydığı zaman da güzel hissediyorsun. Hiçbir sana dezavantajı olmuyor. Rahat bir şekilde kullanıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Burada tabii bir de anlık yakıt göstergesi var. O dönemde bunlar analogtu. Bunda da analog. Eski Mercedes'lerde, BMW'lerde hepsinde analogtu. Bu arabada da analog olarak üretilmiş ve gelmiş. Şimdi şurada ben mesela bir yavaşlasam. Dörtlümün de yerini hep karıştırıyorum. Şu arka tarafta ya. Şanzımanda bir sport modunuz var. Şöyle manuele sporta alabiliyorsunuz. Şurada bir duralım. Mönchengladbach batı kıyısı yolunda hafif rampa bir yer burası. Dip gaz yaptım. Bir kalkalım abi. DSC açık. Her şeyimiz aktif. 100. Yokuş çıkıyorum. Ya ne güzel bir motorsun sen be. Ne güzel bir motorsun. 130. 140. Şanzıman pamuk gibi vites değiştiriyor. Yeniler daha hızlı. 8 ZF'ler tamam. Ama pamuk gibi vites değiştiriyor abi. 160 ve 165'lerde bıraktım. 2 tonun üzerinde 2,5 tona yakın 2.2-2.3 ton ağırlığında bir arabayı 3 litre motorla gerçekten çok güzel götürüyor. Yani bu arabayla uzun yola çıktığın zaman zaten son hızı 215 km saat ama uzun yola çıktığın zaman özellikle 160, 170, 140 bantlarında gittiğinde evet biraz ses oluyor arabada ama o kadar rahat ilerliyorsun. Her viraja o kadar rahat girip çıkıyorsun ki seni çok memnun ediyor. Yol tutuşu nasıl bu arabanın? Abi yol tutuş şöyle. 4 çeker olduğu zaman zaten sana bir güven geliyor bu arabayı kullanırken. Neden güven geliyor? Abi araba 4 tekerinden güç veriyor aşağıda ve doğal olarak rahat bir şekilde götürüyor seni. Bu arada bu arabada Webasto da var. Onun bilgisini de vermiş olayım. Böyle arada bir bilgi sokuşturmuş olayım. Webasto da güzel bir şey. İyi ısıtıyor içeriği. Şimdi 4 çeker olduğu zaman dediğim gibi yola çok daha iyi tutunmuş oluyor. Arka lastikler sürüklenmiyor veya ön lastikler ittirilmiyor arka taraftan. Hepsinde güç oluyor. Hepsinde güç olduğu zaman gaza bastığında karoser dengeli bir şekilde ilerliyor.
Bu otomobilde virajlara girip çıkması 130, 140, 150, 160 km gibi hızlarda hiç zor değil. Oldukça rahat ettiriyor seni. Sert süspansiyonları sayesinde yan yatıyor ama çok fazla yanda yatmıyor. Rahat bir şekilde viraj alabiliyorsun. Kaydığı zaman ne oluyor? Kaydığı zaman bir tık arkadan itişli gibi davranıyor. Muhtemelen güç dağılımından dolayı böyle. Birazcık böyle arkadan itişli gibi davranıyor. Ön taraf bir tık daha zayıf geliyor sana ama kesinlikle yormuyor. Rahat bir şekilde kaydığı zaman da bu arabayı toparlayabiliyorsun. Tabii ki bir SUV kullanma kültürüyle kullanman lazım bunu. Nasıl kullanman lazım? Dediğim gibi yani virajlara girip çıkarken bir sedanda olmadığını bilmen ve ona göre temkinli davranman gerekiyor. Öyle kullanırsan hiçbir problem yaşamazsın ve rahat bir şekilde gider gelirsin abi bu arabada. Yalıtımı görüyorsunuz. Yalıtım bu otomobilin en büyük handikapı. Özellikle cam tavan tarafından ses alıyor içerisine. Ama yani şu zevki aldığın zaman da çok böyle seni şey yapmıyor. Yani ya alırsa alsın diyorsun be. Ne yapalım, X5'e biniyoruz. Gerçekten insanın yüzünü güldüren bir otomobil olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi mesela yokuş çıkıyoruz. Burada 120 km hızdayım. 2400 devir bandında 6. viteste devir çeviriyor bu araba. Şöyle sport modu alalım ve bir dip gaz yapalım. 130, 140, bayağı dik bir rampa burası. 150, 160, oldukça güzel ilerletiyor. 165, 170. Tabi yokuşlarda ağırlığıyla beraber şöyle 180'lerden sonra falan hızlanması öncekine göre azalıyor ama yani yine de böyle seni tatmin edecek bir yapısı var. 3 litre dizel motor serinin en az yakan motoru olduğu için çok tutuluyor, çok seviliyor. Bu 3 litre dizel motoru dünya üzerinde çokça fazla görüyoruz. Sebebi hem yakıt tüketimi hem performansı. Çünkü işte atmosferik bir 4.4 litre aldığın zaman çok daha güzel bir sesi var. Videosu var kanalda. Evet, ama 3 litre ile benzer performanslarda gidiyor. O yüzden bu motor çok daha fazla tercih ediliyor. 3 litre dizel motor BMW'nin üretmiş olduğu aslında sorunları en kolay giderilebilir en güzel dizel motorlardan bir tanesi. Biz bir W211 ve E60 kıyaslaması yapmıştık. Orada da söylemiştim. Şöyle ikisi de 3 litre olsaydı çok kıvamında olacaktı. Çünkü bu 3 litrelik dizel motor eğer güzel bakılırsa sorunsuz ve performanslı kullanılabilir. Ama ülkemizde genel olarak çok düzgün bakılmaz bu arabalar. Ve ülkemizde genel olarak bu arabalar yorulur. Yedek parçalar orijinal kullanılmamaya çalışılır. Ustalar merdiven altı seçilir. O yüzden bu otomobillerin temizini bulması bir hayli zordur. Avrupa ülkelerinde görüyoruz ki BMW X5'in özellikle bu 3 litrelik dizel versiyonunun çokça temiz versiyonları karşımıza çıkıyor ve insanlar bunlara 400, 500, 600, 700 bin kilometre gibi Ciddi afaki kilometreler binebiliyorlar. Bunun en büyük sebebi dediğim gibi bakımının düzgün yapılıyor olması. Zaten onlar arasında da hep laf vardır. Yani Fransız iyi bakar, Alman iyi bakar gibi. Aslında bu otomobilin maliyetlerinden çok kaçmazsak bu 3 litrelik dizel motor gerçekten güzel. Ne olabilir? Turbo problemi olabilir. Yağ yakma problemi conta kaynaklı olabilir. Kartel tarafında problem olabilir. Egzoz tarafında sıkıntı olabilir ama bunlar dizel motorların zaten tamamında belli bir kilometreden sonra başımıza gelebilecek problemler. Yani bunlar bu arabaya özel, bu arabaya has değil. Mesela bu firmanın üretmiş olduğu benzinli otomobillerin daha farklı kronik problemleri olabiliyor ama bunlar da dediğim gibi standart dizel problemleriyle uğraşırsınız. Onun dışında ekstra bir şeyle uğraşmazsınız. Bir de bu arabada işte ben bu arabanın beynine gireyim, şöyle bir şey bağlayayım, işte şöyle bir yazılım yapayım, merdiven altı. Kesinlikle lisanslı işlerden bahsetmiyorum. Lisanslı işler başka. Ama böyle davranırsanız bu arabaya bunun geri dönüşü size çok zor olur. Bu arabanın en pahalı tarafı iç trim malzemeleridir. İç trim malzemelerini bulmanız, orijinal olarak bulmanız bir derttir. Yaptırabilmeniz başka bir derttir. O yüzden iç trim malzemelerini alırken ciddi dikkat edin. Kaporta malzemeleri ucuz değildir. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Ve motor parçaları da ucuz değildir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ya onun dışında dediğim gibi bakım kitapçığına uyduğunuz sürece ciddi ekstra bir problem çıkarmayacak bu araba size. Ama şu an alınmış, kullanılmış, bakım kitapçığına uyulmamış bir sürü X5 var. Ondan dolayı onlarda problemler yaşayabilirsiniz ve bu problemlerin çözümü çok zor olabilir. Motor açtırabilirsiniz, silindirde, piston kolunda problemler yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamıyla önceki sahibiyle alakalı. Ben X5 alacak arkadaşlarıma hep söylüyorum. Geçmişi çok önemli, kullanan kişi çok önemli, onun titizliği çok önemli. Bir de bu otomobilde trim sesi bulunuyor. Yani bozuk yollara girdiğiniz zaman bu bileşim noktalarının tamamından bir trim sesi geliyor. Bu kadar iri bir SUV'de bu normal midir? Evet, normaldir ama ses geliyor mu? Evet abi, ses geliyor. Bunu da söylemek lazım diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ha bu arada X5'in yakıt tüketiminden bahsedeyim. Yakıt tüketimi şehir içinde yaklaşık 12 litre, 13 litre, 14 litre bantlarında oluyor. Şehir dışındaysa ya 8'lere falan düşürüyorsun. Çok sakin gideyim, 90-100 gideyim becerebilirsen şu motorla, o zaman 6,5 litre falan bile görebiliyorsun bu 3 litrelik dizel motorda ama bu çok gerçekçi değil. Ekseri gerçek göreceğin yakıt tüketimi 8 ve 9 litre. Gazlayıp gidersen de 10-11 civarında rahatlıkla bir yakıt tüketimi oluyor. Hani bana göre bu araba için çok fazla değil. Üretilen döneme baktığınız zaman, motor teknolojisine, ağırlığına baktığınız zaman çok değil. Az da değil, ortalama bir yakıt tüketimi var. Binilir mi bu yakıt tüketimine bu arabaya? Abi bu arabaya binilir ya. Bu arabaya her türlü binilir. Bu araba gerçekten çok güzel bir araba. X5 ile ilgili bir iki uyarı daha yapmak istiyorum. Bu otomobilin en hassas tarafı aslında frenleri. Frenleri zayıf da tarafı.
Yani hem hassas, çabuk yıpranabiliyor ağırlığından dolayı, hem de zayıf çünkü bu performansa göre frenleri gerçekten birazcık zayıf geldi bana, zayıf kalıyor. İlk bindiğim X5 değil bu X5. Tabii bu performansa göre diyorum, 3 litrelik dizel bir motordan, özellikle bu makyaj sonrası gelen 200 beygirin üzerindeki 3 litrelik dizel motor performans olarak gayet tatminkar, güzel. Ağırlığından dolayı tabii yüksek süratlerde davranış şeklinden bahsettim zaten size. Bir de bu otomobilin otomatik şanzımanları, pamuk gibi bir otomatik şanzımanı var ama bakmazsanız ve özellikle arazi odaklı kullanmaya çalışırsanız bu arabayı çok zorlarsanız bu şanzımanda arıza olabilir ve size ciddi bir masraf gözükebilir. Yapılır mı? Yapılır. Ama dediğim gibi ciddi bir masraf açabilir. O yüzden bu şanzımana dikkatli davranmanız gerekiyor. Dikkatli davranmış olan birinden almanız gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ototurkuaz Premium'a tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.